Ee, işte burada. Ee, biliyor musun yenge? O belge yasal görünüyor. Annem onu ünlü bir avukattan aldı.
Çok haklısın Rashi. Ama yeniden doğrulatmanın ne sakıncası var ki? Demek istediğim, bebeğin yasal veraseti için elimizdeki belgeler çok önemli. Gelecekte olabilecek sorunlardan kaçınmak için. Bu yüzden şimdiden önlemimizi almalıyız. Anladın mı Rashi?
Tanrım, yengem o belgeyi kontrol ettirecek olursa gerçeği mutlaka öğrenecek. O belgenin sahte olduğunu.
Daval, işte çayın.
Teşekkür ederim Kincel'cim.
Başka bir şey lazım mı? Kahvaltı birazdan hazır olur.
A, hayır hayır, teşekkürler.
Daval. Dinle Daval. Bir şeyi merak ettim Daval. Yani... Yani sen ve ben...
Ay, Kincel'cim, ofise geç kalıyorum. Gitmem gerek.
Ama kahvaltı?
Kahvaltımı ofiste yaparım, olur mu?
Hey, telefonumu gördünüz mü?
Hayır hala, telefonunu görmedim.
Ya sen Kincel?
Neyse ben gidiyorum.
Hı.
Hala.
Ne? Telefonumu gördün mü?
Hala. Omzunda kertenkele var.
A-
Aa! Aa! Tanrım! Aa! Kertenkele! Aa! Hayır!
Kincel'cim, sadece kertenkele. Neden o kadar korktun ki ha? Artık gideyim.
Telefonumu gördün mü?
Hayır.
Bir şeyi kesin. Falguni'nin yaptığı plan iyinin de iyisi. Eğer bu şekilde Kincel'den uzak durmayı sürdürürsem, er ya da geç Kincel bana karşı duygularını itiraf etmek zorunda kalacak.
Dur biraz. Nereye gidiyorsun?
Aslında...
Hayır. Sakın bana onun peşinden ofise gideceğini falan söyleme.
Hayır hala. Hardal almak için markete gideceğim. Bugün hardallı köri yapmayı planlıyorum. Daval onu çok seviyor.
Tamam. Vay canına. Tanrım, telefonum nerede? Nereye gitti? Rashi?
Anne, telefonu neden açmadın?
Çünkü telefonumu bulamadım kızım. Nasıl diyorlar? Evet, sessiz modda kalmış. Evet, söyle.
Anne, çok büyük bir sorunumuz var. Yengem, yengem evlat edinme belgesini aldı. Bir avukatın kontrol etmesini istiyormuş.
Ne? Seni işe yaramaz sersem kız. O belgeyi ona nasıl verirsin?
Başka ne yapabilirdim ki? Ona vermek zorunda kaldım tabii. Eğer vermeseydim o zaman bir şeylerden şüphelenecekti. Şüphelendiği zaman anne o belgeyi zorla alacaktı. Bu yüzden kendim verdim.
Ne güzel. Gerçeği öğrenmesi artık an meselesi. Belgenin sahte olduğunu, ah yüce Tanrım. Bu sefer bizi bağışlamayacak, canımızı okuyacak.
Anne, şimdi ne yapacağız? Dinle. Yengemin o belgeyi iyi bir avukata kontrol ettireceğine eminim. Bildiğim kadarıyla saat beş gibi bir avukatla randevusu vardı.
Ne?
Çok korkuyorum. Ne yaptın sen anne? Söyler misin ne yapacağım ben? Bir yalanı gizlemek için bir sürü yalan söylüyorum burada. Ne yapacağım şimdi? Ama ne olursa olsun Vanş'ı kaybetmek istemiyorum.
Hiçbir terslik çıkmayacak. Sen bu işi annene bırak kızım. Mutlaka bir çözüm bulacağım ben.
Sonra görüşürüz.
Sonra görüşürüz.
Seni elimden almalarına asla izin vermem. Asla.
Nereden bir avukat bulacağım? Kokila neden bana böylesine düşmanlık yapıyor? Her gün yeni bir belayla karşılaşıyorum. Kızım Modilere gittiğinden beri hiç gün yüzü göremedim.
Evet teyze. Annesi kırk beş kırk altı yaşlarında. Alelade bir kadın. İri gözleri var ve oldukça şişmandı.
Kadının kızı da yirmi iki yirmi üç yaşlarında. Çok uzun saçları var.
Ah yüce Tanrım! Bu kadınların burada ne işleri var?
Hadi anne, şuraya gidelim.
Umarım benim evime gelmezler. Ay yüce Tanrım! Lütfen beni bu beladan kurtar.
Kokila, bir yere mi gidiyorsun?
Evet. Ben avukatla görüşmeye gidiyorum Hetal.
Avukat mı?
Evet. Vanş'ın evlat edinme evraklarını bir avukata göstermek istiyorum. Onay verirse o zaman içim biraz rahatlayacak.
Anne, bir şey düşündün mü?
Evet Raşi. Sütçüyü ve çamaşırcıyı ikna edebildim. Saygın bir doktor ve avukat oldular.
Ne? Anne, neden başımıza yeni dertler açıyorsun? Ayrıca yengemi kandırmak hiç kolay değildir.
Bir şey olmayacak kızım. Ben her şeyi ayarladım. Onları rollerine uygun şekilde giydirdim. Ama dinle, bir şeyi sakın unutma. Gopi ortalıkta dolaşmamalı. Eğer onları görecek olursa ikisini de tanıyabilir. Bizim için sorun olur.
Ne? Tamam, anladım. O zaman ben gidip Gopi'yi oyalayayım.
Evet, tamam hadi.
Annem bunu neden yapıyor ki? Bu iş çok tehlikeli.
Ama Kokila, Vanş'ın evrakı zaten tamam.
Evet Hetal. Çok doğru söylüyorsun. Ama yine de elimizdeki belgeleri bir avukata göstermenin ileride sorun yaşamamak için son derece önemli olduğunu düşünüyorum.
Gopi, Go...
Ne oldu Rashi? Neden öyle telaşlı bir haldesin?
Ee, yengecim, e, Vanş biraz rahatsızlandı da, yani oğlumun karnı ağrıyor. Bu yüzden düşündüm de e, eğer Gopi e, Vanş'ın rahatlaması için ilaç verebilirse, tıpkı Mira'ya yaptığı gibi <laughs> bilirsin.
Tamam Rashi abla. Geliyorum.
Tamam.
Avukatla görüştükten sonra döneceğim yeter.
Tamam.
İkiniz de ne söyleyeceğinizi iyice ezberlediniz mi?
Evet ablacığım.
Tanrı aşkına! Daha başlamadan hata yaptın. Bana abla değil hanımefendi diyeceksin.
Ha, tamam tamam hanımefendi diyeceğim.
Bir şey daha. Sakın unutma. Sen bir sütçü değil bir doktorsun.
Tamam hanımefendi.
Sana gelince sen de avukatsın, anladın mı? Tamam. Pekala. Hadi şimdi içeri girelim. Hadi evrakı saklayın. Hadi acele edin. Hadi gidelim.
Bayan Urmila, siz...
E, iyi günler Bayan Kokila.
İyi günler.
Aha, bunlar Öksüzler Yurdu'nun doktoru ve avukatı. E, Vanş'ı görmeye gelmişler. Mutlu olup olmadığını. E, bu arada avukat bey gelirken e, Vanş'ın belgelerini de getirdi.
Ne dediniz? Aa, Vanş'ın evlat edinme belgelerini mi kastettiniz?
Evet, evet. Ona kafanıza takılan her şeyi e, sorabilirsiniz efendim.
Ah, lütfen içeri buyurun.
E, tamam. E, e, hadi gelin. Oturun lütfen.
Buraya geldiğiniz için size çok teşekkür ederim. Avukat Bey, Vanş'ın evlat edinme belgelerini siz mi hazırladınız acaba?
Ben hazırladım. Hiç hata yok.
Hata mı? Doğrusu anlayamadım. Hatasız belgeler derken onların sahte olmadıklarını mı kastettiniz?
Evet evet onu kastettim.
Tüm prosedürleri izlediniz mi?
Evet efendim, tüm prosedürleri aynen uyguladım.
Ama dokümanları bu kadar çabuk nasıl hazırladınız anlayamadım.
Bakın hanımefendi, elim çok hızlıdır. Jet gibi yazarım.
Yani Öksüzler Yurdu da bir itirazda bulunmadı, değil mi?
Hayır hayır, hiçbir itirazlar olmadı.
Ah, ah, lütfen Bayan Kokila, eğer itirazları olsaydı bugün Vanş bizde olmazdı değil mi? Ah, haksız mıyım avukat bey?
Hayır hayır, kesinlikle haklısınız.
Gördünüz değil mi?
Raşi abla, aşağı iniyorum. Yapmam gereken işler var.
O olmaz.
Neden Raşi abla? Ne oldu?
Bir süre yanımda kal. Bilirsin, uzun zamandır sohbet edemiyoruz Gopi.
Tamam, pekala. Aşağıdaki işlerimi bitirdikten sonra tekrar yanına gelirim.
Doktor bey, size merak ettiğim bir şeyi soracağım. Öksüzler Yurdu Vanş'ı bize vermeden önce onun sağlığını ayrıntılı şekilde kontrol etti mi?
Evet.
Ona hangi testleri yaptınız?
Test mi?
Evet, test. Demek istediğim şu doktor bey, bebeğin kilosunu öğrendiniz mi?
Evet, tam on kilo geldi.
on kilo mu? O küçük bebek mi?
E, Demek istediğim üç kilo.
Ah, peki ona hangi aşı planını hazırladınız acaba? Çizelgenizi bize gösterir misiniz lütfen?
Aa, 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 evet Bayan Kokila, bebeğin aşı çizelgesi bir dosya halinde bana verildi. Ama gelirken ne yazık ki evde unutmuşum. Yarın buraya getirebilirim.
E, gidelim mi?
Evet.
Ah, size bir şey daha sormak istiyorum ben. Vanş'ın sağlığıyla ilgili ciddi bir problem var mı doktor bey?
Hiç olur mu Bayan Kokila? Bebek son derece sağlıklı.
Size gelince avukat bey, ne zamandan beri avukatlık mesleğini yürüttüğünüzü bana söyler misiniz?
Aslında ben...
Lütfen Bayan Kokila. Bebeğin evlat edinme belgelerinde herhangi bir sorun yok. Hatasız belgeler. O halde bunca sorgu da neyin nesi oluyor?
Bu çok gerekli Bayan Urmila. Çünkü Vanş'ın evlat edinme belgelerini yasalara uygun bir şekilde hazırlayıp hazırlanmadığını bilmek durumundayız. Şu anda benim için bu en önemli şey.
Bayan Kokila, bebeğin evlat edinme kağıtlarını sıradan bir avukatın hazırlamasına izin veremezdim. Kendi Rajkot'un en iyi avukatlarından biridir. Ah, bir sürü avukatla görüştükten sonra ona danıştım ben de.
Gopi? E, telefon.
Yine de içimin rahat etmesi için bir şey soracağım size.
Yani bana güvenmiyorsunuz değil mi?
Aa, hiç olur mu? Aa, Bayan Urmila, elbette size güveniyoruz.
Öyleyse Bayan Hetal, bunca soru da neyin nesi? Vanş'ın evlat edinme prosedüründe sorun yok efendim.
Bayan Urmila, yine de içimin rahat etmesi için bazı soruları sormam gerekiyor. Ne zaman cevapları alırsam işte o zaman onlara soru sormayı bırakabilirim.
Yeter Kokila kızım, artık soru sormayı bırak. Bu bebek onun da torunu. O da bebek için en az senin kadar endişe ediyordur.
Kokila, yeter canım. Vanş şu anda bizimle birlikte olduğu için hepimiz çok mutluyuz. Yasal formalitelerin yerine getirildiği de belli.
Tamam, ee, biz artık gidelim. İyi günler.
Bayan Urmila, ne oldu? Yani bugün kızınız Raşi'yi görmeden mi gideceksiniz?
Aa, şey hayır Bayan Kokila, e, bugün yeterince geciktim. Evde dünya kadar işim var, tamam mı? Onu yarın görürüm. İyi günler.
İyi günler.
İyi günler.
Aa, gidelim artık.
Bana kızması neyi değiştirir? Bugün ben Daval'e en sevdiği yemeği yapacağım. Eminim. Buna çok sevinecek.
Evet Kincel'cim.
Daval, bu akşam sana hardallı köri yapacağım. Yöresel yemekleri çok seviyorsun değil mi? Bu yüzden ben de yöresel yemekleri öğrendim. Sadece şunu soracaktım. Hardallı körini acılı mı yoksa acısız mı yemek istersin?
Aa, aslında... Aslında Kincel'cim, biz bu akşam yemeğini Bayan Falguni ve diğer kadın çalışanlarla yemeği planlıyorduk.
Ama Daval, ben senin için hardallı köri yapacaktım.
Evet. Kincel'cim, o yemeği de yarın yerim olmaz mı? Kapatıyorum.
O utanmaz kadınla ilgili ne yapmalıyım ben? Onu defalarca uyardığım halde Daval'in dibinden ayrılmıyor. Çok utanmaz biriymiş.
Evet anne. Bugün ucuz kurtulduk. Ama söyler misin? Bu ne kadar sürecek? Bana sorarsan bu drama artık bir son versek iyi olacak.
Ha, ne demezsin? Neden Kokila'ya her şeyi anlatmıyorsun? Daha sonra Vanş'a tamamen veda edebilirsin. Anladın mı?
Anne, ne oldu sana böyle? Vanş'ı alabilmek için çok yanlış bir yol seçtin.
Gerçekten mi? Ne istiyorsun? Ha? Vanş'ı geri almalarını mı?
Hayır. Vanş olmadan yaşayamam.
E, biliyorum. Bu, bu asla olmayacak. Vanş'ı kimse elinden alamayacak. E, dinle. Yarın annesini görmeye gidelim.
Aa, hayır anne. Annesi bizi görürse Vanş'ı bizden almaya kalkacaktır.
Sen o işi bana bırak kızım.
Tamam. Sonra görüşürüz.
Sonra görüşürüz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.